Herkese merhabalar. Bugün Almanca'daki nicht kelimesini yani negatifleştirmeyi, nicht ile negatifleştirmeyi öğreneceğiz. Bu video iki bölümden oluşacak. Birincisi kolay A1 bazında olan bu kısım nicht'in mantığını anlamanız için. İkincisi, ikinci kısımda zaten video bölünmüş halde onu bulabilirsiniz dakikasını. Biraz daha ilerleterek, seviyeyi arttırarak anlatacağım ki ilerleyen seviyelerde artık nicht ile ilgili bir probleminiz kalmaması için. Hemen geçiyorum buraya. Şimdi Almanca'da birçok negatif yapma yöntemi var. En en ünlü iki tanesi nicht ve kein. Ve biz bu videoda bugün nicht'i öğreniyoruz. Şimdi bakmam gereken şey şu: bugüne kadar bazı fiiller öğrendim. Sein, machen, wohnen, gehen, sprechen. Olmak, yapmak, ikamet etmek, gitmek, konuşmak gibi. Ve biz genelde fiilleri negatif yaparken, olumsuzlaştırırken nicht kullanırız. Hemen örneklerimize bakalım, kafamızda otursun. Ich komme, ben geliyorum. Ich komme nicht, ben gelmiyorum. Ich komme, ben geliyorum. Ich komme nicht, ben gelmiyorum. Başka bir örnek. Ich mache es, ich mache es, ben bunu yapıyorum. Buradaki es bir nesne, bir şahıs anlamında değil, genel bir anlamda, bu anlamında. Ben bunu yapıyorum. O bir eylem olabilir, bir iş olabilir. Genel kullanıyorum. Ich mache es, ben bunu yapıyorum ya da ben bunu yaparım. Ich mache es nicht. Ich mache es nicht. Ben bunu yapmam ya da ben bunu yapmıyorum şeklinde. Ne yaptım? Normal fiilimi koyduktan sonra also kişi geldi, özne, daha sonra fiil. Araya bir şeyler geliyorsa mesela es gibi, o geldi, en sona nicht gitti. Ama bu da daha sonra değişecek. Nicht'in yeri değişebilir. Başka bir örneğe bakalım. Ich wohne in Düsseldorf. Düsseldorf'ta ikamet ediyorum. Ich wohne in Düsseldorf. Ich wohne nicht in Düsseldorf. Ich wohne nicht in Düsseldorf. Düsseldorf'ta ikamet etmiyorum. Başka bir örneğe bakalım. Er ist verheiratet. O evli. Er ist verheiratet. Er ist nicht verheiratet. Er ist nicht verheiratet. O evli değil. Er ist verheiratet nicht olur mu? Olmaz. Çok kulağa tırmalıyor. Ha diyeceksiniz ki bunu nasıl bileceğim o zaman? Kuralı yok mu bunun? Zamanla okuya okuya ve kuralları verdikçe işte videonun ikinci bölümünde asıl alacaksınız bu kuralların ayrıntısını. Nicht'in yerini, tam doğru yerini bulabileceksiniz.
Bir de şu tarafı bir göstereyim. Bir sonraki videoda kein'i anlatırken, karşılaştırma yaparken bu kısımla çok karşılaşacağız. Belirli artikel, ne demekti belirli artikel? Der, die, das'tan bahsediyoruz. Açık seçik yazdığımız zaman. Varsa şayet nicht kullanılabilir. Hemen bir örnek. Das ist der Hund. Bu o köpek. Hani der, die, das ve ein, eine'yi anlattığım video vardı ya. Oradan das ist der Hund. Bu o köpek. Ein Hund demiyorum. Bu bir köpek demiyorum. Bu o köpek diyorum. O noktada das ist nicht der Hund diyebilirim. Bu o köpek değil. Eğer belli artikel varsa ve eğer aradığım kişi ya da orada olan kişi bizzat o değilse nicht kullanılır. Eğer burada belirsiz artikel yani ein ya da eine olsaydı kein olacaktı. Dediğim gibi o sonraki videonun konusu. Şimdi nicht'in mantığını bu örneklerle birazcık anladığımıza göre ayrıntıya geçeceğim izniniz olursa. Videonun devamını mutlaka dinlemenizi öneririm çünkü ilerleyen seviyelerde nicht ile ilgili çok büyük sıkıntılarınız oluyor. Dolayısıyla başarılar ve eğlenceler diliyorum. Tahtayı silmem lazım. Tahtayı yazdım. Devam ediyorum. Şimdi kural kural gideceğiz. Burası birazcık sıkıcı görünüyor. Ama şunu söylemem lazım önce. Çok rahat atlatabiliriz. Beraber başarabiliriz. Ekstra bilmemiz gereken şey Türkçedeki cümlenin ögeleri. İşte sıfat neydi, özne neydi, zarf neydi gibi şeyleri iyi bilmemiz gerekiyor ki Almanca'da zorlanmayalım. O yüzden eğer bu konuda zorlanıyorsan büyük ihtimalle Türkçe dil bilgisinde problemin vardır. Türkçeyi de çözmemiz lazım önce. Verben. Verben fiiller demek. Fiillerde nasıl kullanıyormuşuz? Eğer normal bir cümle ise işte zamanına göre değişmekte. Er schläft nicht. Schlafen uyumak demek. O uyumuyor. O uyumuyor demek ya da o uyumaz demek duruma göre. Ben bu cümleyi geçmiş zamanda kullandığımda ki aslında şu seviye için çok çok erken bu şu videoda ama sadece göstermek istiyorum. Almanca'da geçmiş zamanda yardımcı fiil kullanıyoruz ve ana fiilimizi en sona atıyoruz farklı bir çekimle beraber. İşte bu noktada ana fiil neyse, çekimli fiil değil, ana fiil neyse onun önüne gelir nicht. Önce bir cümleyi okuyalım. Er hat gestern Nacht nicht geschlafen. Er hat gestern Nacht nicht geschlafen. O dün gece uyumadı. Şimdi burada eğer B1 seviyesindeysen ve bu videoya bakma ihtiyacı duyuyorsan cümlenin neden burada hat olduğunu, neden geschlafen olduğunu çok iyi biliyorsun. Almancanın başındaysan buraları lütfen karıştırma. Bilmen gereken tek şey ana fiil neyse en sona o gitmek zorunda olduğu için onun bir öncesine nicht gelir. Tamam mı? Yani nicht burada olabildiğince fiile yakın olmalı. Eğer normal zamandaysa, şimdiki zaman ve geniş zamandaysa olabildiğince fiile yakın. Dolayısıyla fiilden sonra gelmek zorunda. Çünkü çekimli fiil her zaman ikinci pozisyondadır.
Pozisyonları da anlatacağım ayrı bir videoda. Ve burada ana fiilim en sonda olduğu için onun önüne geldi, negatifleştirdi. Geçmiş zaman konusunu öğrendiğimiz zaman çok daha net oturacaktır. Diğer bir kural. Nomen mit der, die, das oder mein, dein. Şimdi Nomen dediğimiz nesne, isim. İsim şey yani. Ve der, die, das dediğimiz aslında bestimmte Artikel yani belirli artikeller veya Possessiv Pronomen yani iyelik, aitlik zamirleri. Benim, senin, onun vesaire diye söylerken mesela benim telefonum, onun sevgilisi derken posesif yani iyelik haline giriyor. Hemen bir bakalım örneğe. Begi bezahlt nicht das Essen, sondern die Getränke. Şimdi bu cümlede hani aslında tahtayı silmeden önce bir kısa bir örnek yapmıştık ya hani das ist ile başlayan aynı mantık. Eğer burada artikel varsa açık seçik, bestimmt Artikel. O zaman nicht artikelli olan Nomen, bu Nomen'dir. Onun önüne gelir. Begi bezahlt nicht das Essen. Begüm ya da Begi yemeği ödemiyor. Aksine içecekleri ödüyor anlamına gelen bir cümle bu. Biz bunu A2 sonu B1 başı öğreniyoruz. B1 konusu bu. Begi bezahlt nicht das Essen, sondern die Getränke. Begi yemeği ödemiyor, aksine içecekleri ödüyor anlamında. Nicht das Essen. O yemeği Begi ödemiyor anlamında. Eğer B1'den gelenleriniz varsa şunu sorabilirsiniz. Ya hocam nicht nur sondern auch değil miydi bu? Hayır, bu nicht nur sondern auch değil. Bunlar ayrı ayrı nicht ve sondern ayrı olarak da kullanılabiliyor. Karıştırmayalım. Devam. Bu kısımda. Ich kenne nicht deine Adresse. Senin adresini bilmiyorum. Senin adresini tanımıyorum anlamında. Nicht'i buraya koymak zorundayım. Niye? Deine Adresse. Aitlik burada. Senin adresini bilmiyorum. Posesif. Senin adresini bilmiyorum. Senin adresini tanımıyorum anlamında. Dolayısıyla deine Adresse'nin önüne gelmek zorunda. Nicht. Devam. Eigennamen. Özel isimlerde. Das ist nicht Begis Handy. Das ist nicht Begis Handy. Hani burada dedik ya der, die, das diye. Begi'nin telefonu derken Begis Handy dedik. Bunu da ilerleyen videolarda öğreneceğiz. Nicht'i bunun arkası, daha doğrusu önüne koymam gerekiyor. Bu Begi'nin çünkü belirli bir telefon. Telefonu cep telefonu değil. Bu Begi'nin cep telefonu değil şeklinde dediğim zaman nicht kullanmam lazım. Çünkü özel ismin önüne geliyor.
Devam. Pronomen. Pronomen şahıs zamir anlamına geliyor. Ich habe nicht dich gesucht. Ben seni aramadım. Bu da bir geçmiş zaman cümlesi. Burada benim Pronomen'im yani zamirim seni aramadım. Ich de bir zamirdir. Doğru. Burada işte akuzatif zamir, nominatif zamir falan öğreneceğiz ilerleyen zamanlarda. O yüzden kafanızı karıştırmak çok istemiyorum. Sadece yerini şöyle bir görün istiyorum. Ich habe nicht dich yani seni değil, seni aramadım. Ben seni aramadım. Gesucht burada birisine gidip aramak, bakmak nerede acaba diye. Burada dich'in önüne gelir. Yani Pronomen'in, zamirin önüne gelir. Adjektive. Bu da sıfatlar demek. Sıfatların önünden gelir. Aslında videonun birinci bölümünde gördük. Das ist nicht möglich dediğimde ya da das ist nicht, sie ist nicht verheiratet dediğimde o evli değil. Yani bir sıfatın önüne evli olmak olabilir, işte mümkün olmak olabilir. Renklerin önüne bile gelebilir. Mesela mavi, blau. Das ist nicht blau. Bu mavi değil. Das ist nicht blau derim mesela. Eğer bir sıfat varsa sıfatın önüne gelir nicht. Möglich, mümkün demek. Das ist nicht möglich. Bu mümkün değil. Das ist nicht möglich. Das ist möglich nicht diyemem. Olmaz. Möglich'in önüne gelmesi lazım. Çünkü möglich mümkün olmak, işte mümkün sıfatı bir sıfat olduğu için nicht onun önüne gelir. Şimdi buraya kadar eğer intihar etmediysen, eğer zaten A1 seviyesindeysen ve bu videonun devamını şu an izliyorsan büyük ihtimalle ne anlatıyor bu seviye bir anda değişti, ben neredeyime döndün. Merak etme lütfen, bunların hepsini bu diğer konuları öğrendikçe tekrar edeceğimiz için kafanda çok rahat oturacak. Sadece ön bir bakış vermek istiyorum ben sana. Çünkü kurslarda ben de öğrenirken böyle olmuştum. Kusura bakmayın uzatıyorum ama panik olmayın diye söylüyorum bunu. Kurslara gittiğimizde bize hep diyorlardı ki nicht'i cümlenin en sonuna atacaksınız. Yahu nicht'i cümlenin her zaman en sonuna atamıyorsun. Sonra işte böyle şeyler karşımıza çıktığında mesela bunun gibi diyoruz ki niye nicht en sona gitmedi? Ama olmaz, onun kuralı öyle. Hiçbir öğretmen kuralını anlatmıyor böyle. Gıcık oluyorum. O yüzden bu kurallar sıkıcı da olsa bunu vermem lazım ki bunun bir kuralı olduğunu bilin. Ona göre ilerleyen zamanlarda kafanız karışmasın diye. Çok konuştum değil mi? Kadın öğretmenler böyle çok konuşuyor. Yapacak bir şey yok. Evet. Şimdi bir tane daha var. Adverbien. Zarf. Zarflar. Ali geht nicht gerne spazieren. Gerne, also nicht buraya gelir. Çünkü gerne, ya bu arada Türkçesini söyleseydim keşke. Ali seve seve, isteyerek, severek anlamına gelir gerne.
Yürüyüşe gitmiyor. Yani yürüyüşe gitmeyi sevmiyor. Yürüyüşe gitmekten hoşlanmıyor. Bunu severek yapmıyor anlamında gerne bir adverb yani bir zarf olduğu için onun önüne gelir. Yani bu cümleyi şöyle diyemem. Ali geht gerne nicht spazieren olmaz. Olur, yanlış tınlar, yanlış olur. Doğrusu Ali geht nicht gerne spazieren. Çünkü zarfın önünden gelmesi lazım. Şimdi bir de şuraya bakalım. Ort, Zeit sowie Art und Weise. Yer, zaman ve aynı zamanda biçim, stil anlamında. Şimdi burayı tabii ki anlamadınız. O yüzden buradan gösteriyorum. Hemen bakıyoruz. Wir wohnen nicht in Düsseldorf. Az önceki örnek gibi wir wohnen nicht in Düsseldorf. Şimdi burada bir prepozisyonla beraber, bir edatla beraber yer bildiriyorum. Dolayısıyla yer bildirdiğim için nicht'in o yerin önüne gelmesi lazım. Kurallardan biri. Nicht yerin, verdiğiniz yerin önüne gelir. Der Zug kommt nicht um 16 Uhr an. Tren saat 16'da varmıyor, gelmiyor demek için nicht'i saati söylediğim yerin önüne koyarım. Nicht um 16 Uhr. Çünkü burada zamanı saat 16'da, saat 4'te gelmediğini söyleyeceksem, zamanı negatifliyorsam ki cümlenin içerisinde o varsa o zaman zamanın önüne koymak zorundayım. Ve son kısma geliyoruz. Ich möchte nicht mit dir telefonieren. Ich möchte nicht mit dir telefonieren. Şimdi burada şöyle bir kalıp var. Prepozisyon geliyor. Şimdi genelde vurgulamak istediğimiz neyse ona gönderim yapmamız lazım. Seninle konuşmak istemiyorum. Hani burada da şöyle olmuştu ya, Pronomen vardı. Zamir duruyordu. Seni aramıyorum derken seni aramadığımı belli etmek için nicht'i onun önüne getirmiştim. Aynı burada da bu şekilde seninle telefonlaşmak, konuşmak, telefon aracılığıyla konuşmak istemiyorum anlamında söylediğim zaman mit dir'nin önüne gelmesi lazım. Ich möchte mit dir nicht telefonieren dersem eğer telefonlaşmayı negatiflemiş olurum. Ama mit dir'nin önüne nicht'i getirdiğim takdirde seninle telefonlaşmak istemiyorum. Yani telefonlaşmakta bir sıkıntı yok ama seninle bunu istemiyorumu vurgulamış oluruz. Anlatabiliyor muyum? Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi bu kurallar dışında nicht sadece olumsuzlamak istenen şeyin önünde durur. Aslında az önce dediğim şeyle aynı. Eğer bu kuralların dışında herhangi bir şey varsa, Herhangi farklı bir cümle. Nicht'i her zaman olumsuzlamak istediğiniz şey neyse onun önüne getiriyorsunuz. Biliyorum ikinci bölüm birazcık komplike oldu ama lütfen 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 panik yapmayın. Hepsini beraber aşacağız. Seviyemiz ilerledikçe, bolca örnek çözdükçe, yeni dil bilgisi kuralları öğrendikçe kafamızda çok çok daha oturacağını garanti edebilirim. <laughs> Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım faydalı olmuştur. Arkadaşlar, eğer bu tarz içerikleri beğeniyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Yorum yaparak ve beğenerek de destek olabilirsiniz. Başka bir derste görüşmek üzere. Bay bay.